Xiaomi S U yedi Ultra ile Tesla Model S Plaid arasında bir drag yarışı yapıldığında ne olur? Bunu öğreneceğiz çünkü bu iki arabayı dört yüz metre mesafede yarıştıracağım. Ben Matt Watson ve carwow'u izliyorsunuz. Xiaomi S U yedi Ultra'nın üç elektrik motoru var. Biri ön aksında, ikisi arka aksında. Bu da ona dört tekerlekten çekiş ve kalkış kontrolü sağlıyor. bin beş yüz kırk sekiz beygir güç ve bin yedi yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. Ağırlığı iki bin üç yüz altmış kilogram ve Çin'de fiyatı beş yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz yuan. Bu da yaklaşık elli beş bin pound ediyor. Tesla Model S Plaid'de de üç elektrik motoruyla çalışıyor. Biri ön aksta, ikisi arka aksta. Bu yüzden dört tekerlekten çekiş ve kalkış kontrolü de var. Toplamda Tesla bin yirmi beygir güç ve bin dört yüz yirmi Newton metre tork üretiyor. Ağırlığı iki bin yüz doksan kilogram ve fiyatı yüz on beş bin pound. Kynan, senin araban tanıdık geliyor. Yani internette bir yerde görmüştüm. Anlat bana. Evet, aynen öyle. Bu Pekin'den Nürburgring'e gönderdiğimiz araba ve bu yılın ilerleyen aylarında Nürburgring'de olduğumuzu gördüler. Bizi Good Fast Off Speed'e de davet ettiler. Bu yıl Nürburgring'in sinirlerini biraz bozdun dostum. Çünkü arabanın arkasında bazı rakamlar var. yedi dakika dokuz nokta sekiz saniye yazıyor. Aslında bu benim rekorum. B T G Lap rekoruna göre gayri resmi rekor. Yani temelde sokak olmadan. Yani bu yedi dakika dokuz nokta sekiz. Resmi rekor tam Nürburgring'de bu Xiaomi resmi sürücüsü Vincent'tan sanırım bunu yedi dakika dört nokta dokuz saniyede yaptı. Oo, yani ama o senin arabanla oldu. Bu P T G zamanı benim arabamla oldu. Resmi lap tur rekoru Xiaomi arabasıydı. Her neyse, Nürburgring'de buranın en hızlı arabasıydı. yedi dakika yirmi beş saniye gibiydi. Yani Xiaomi'nin sürdüğün arabanın Tesla fabrikası tarafından Tesla'da kırılan rekordan daha hızlıydı. Evet, sanırım öyle. Tamam. Madara edilecek miyim? Aslında ben öyle demezdim çünkü o farklı bir araba ve birkaç yıl öncesine ait. Bu ise elektrifikasyon çağındaki yeni nesil. Farklı nesiller diyebilirim yani çok fazla değişiklik var. Dinle dinle, senin bin beş yüz elli beygir gücün var. Benim ise sadece bin yirmi beygir gücüm var. Senin beygir gücün çok daha fazla. Senin neredeyse bin sekiz yüz Newton metre torkun var. Benimki bin dört yüz civarında ve seninki daha ucuz. Çin'de bunlardan birinin fiyatı ne kadar? Aslında tahmin edebilirsin. Tahmin etmeme gerek yok. Biri bana söyledi. Sadece elli bin pound değil mi? Evet, sanırım pound cinsinden bu özel model süspansiyonlu temel model elli üç bin pound. Neyse, yarışa devam edelim mi? Lastikler soğuk değil mi? Yani senin bataryan ısındı mı ve hazır mı? Yoksa benim Tesla'm gibi ısıtmana gerek yok mu? Aa, senin de ısıtman lazım. Sadece otuz saniyede hazır olacak. Benimki gibi kalkış prosedürü var mı? Benimki çita duruşuna geçmek zorunda. Şimdi hazır.
Seninki ne durumda? Seninki direkt kalkışa hazır mı? Evet, sanırım öyle. O da biraz hareketlerle kendini hazırlıyor. Öne eğilmek falan. Xiaomi Tesla'yı mı taklit etti acaba? Hmm, evet. İlginç bir soru. Sonucu görmemiz lazım. Bu konuyu kapatalım. Sanırım böyle demek istiyor. Matt, lastiklerini ısıtmana gerek olmadığından emin misin? Çünkü bunun lastikleri semi-slick lastikler. Dur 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 dur. Semi-slick lastikler kullanıyorsun. Bunlar Çin malı semi-slick lastikler. Yani bunlar temelde Çin malı Pirelli. Çin Trophy R S. Hayır, bu adil değil. Ama soğukken aslında işe yaramıyor. Güzel, yarışalım. İki yarış yapacağız. Sonra oyun bitecek yani, bu kadar. İyi denemeydi. Bu adil değil. Her neyse, verilerinden bunun ne kadar güç ürettiğini görebileceğiz. Bu arabayı bize verdiğiniz için çok teşekkürler. Tesla için birçok parça ve ekstra ürün üretiyorlar. Onları kontrol edin. Açıklamada bağlantıları var.
Look, I'm so fast off the line. I knew I'd have him. Come on. No, he ain't gonna catch me.
Hmm.
Oh, it's coming back though.
Beni yakalamak için sabah daha erken kalkman gerekecek dostum. Tekerleklerini çok patinaj yaptı mı? Evet, çok patinaj yaptı. Sanırım lastikler soğuk olduğu için. Sevindim. Lastiklerin soğuk olmasına sevindim. Şu anda soğuk olmaları gerekiyor. Oraya gidip geri dönüp yol üzerinde lastiklerini ısıtmak istersen durma git. Benimkileri ısıtmam gerekmiyor. Sadece beklediğim süreyi yapıyorum. Tamam, sorun değil. Tesla kalitesi dostum. Tamam, lastiklerini yeterince ısıttığını düşünüyor musun? Evet, bence çok daha iyi. Tamam, umarım senin için çok daha iyidir. Çünkü son turda resmen mahvolmuştun.
Just had him on the line again. Where is he though? Is he coming back? I can't see him. He's coming. Come on, come on, come on!
Whoa! Whoa, whoa, whoa!
Az önce kazandım. Bu şimdiye kadar yaptığım en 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 iyi kalkıştı ve Tesla Model S biletiyle geçirdiğim en iyi zamandı. Ve sonra beni geçiyordun. Normalde üçte iki kazanırsan kazanırsın derim. Ben kazandım. Oyun bitti. Şimdi rolling yarışına geçelim yani. Çok teşekkür ederim. Ama burada adil davranacağım. beş turdan en iyi üçünü yapalım. Bir tane daha yapalım. Ve şimdi ne olacağı konusunda gergin.
So I've got him off the line again.
Okay, that's close.
Can he pull it back? Ah! Come on, Tesla! No!
Oh, I'm coming back.
Oldukça yakın ama bence başlangıç aşamasında sen daha hızlısın. Başlangıç aşamasında ben daha hızlıyım çünkü yaklaşık bir milyon drag yarışı başlangıcı yaptıktan sonra reaksiyonun biraz daha iyi ve bu senin sadece üçüncü yarışın. Sen kazandın. Yani şimdi skor iki bir. Başlangıcını geliştirirsen beni giderek daha fazla farkla yenmeye başlayacaksın. İşte şimdi senin görevin bu dostum. Beni ne kadar farkla yenebilirsin? Evet, elimden geleni yapacağım.
Could I win this one? I could win this one. What?
Benim için mükemmel bir kalkıştı. Onunki berbat bir kalkıştı ve bence o sadece kıl payıyla kazandı. Kalkışta daha dikkatli olmalısın çünkü bu belirleyici faktör. O fırlatmada bir saniye daha geç kalmış olsaydın ben kazanırdım ve oyun biterdi ve sen gurur duyamazdın.
Close on the launch that time. This is definitely quick off the line. Is he coming? He's cocked it.
I think there's a power limit. It's quite a severe limit.
Ne oldu? Sanırım fırlatıldığında bir güç sınırı var. Yani bir saniye boyunca güçte oldukça belirgin bir düşüş oluyor sanırım. Daha önce böyle bir şey olmamıştı, değil mi? Daha önce hiç olmamıştı. Bu yüzden oldukça kararlı çünkü hala yüzde yetmiş üç bataryamız var. Tamam, tekerlekleri olabilir mi? Yani çekiş. Çekiş gücünü kaybetti ve kesti. Belki yolda lastiklerini biraz daha ısıtmalısın. Tamam, tamam. Kaynan, o arabanın frenleri standart mı? Aldığın şey bu mu yani? Karbon seramik mi? Evet, karbon seramik ve standart. elli bin pound için mi? Ön disklerden birini tamir ettirmek ne kadara mal olur biliyor musun? Çin'de mi, Birleşik Krallık'ta mı? Birleşik Krallık'ta muhtemelen elli bin pound tutar. Evet, şu anda Xiaomi servisinde yaptırırsam bir nokta beş bin pound tutar. Hadi yarışalım.
He had me on the line there, but look, this comes comes good like that. And what's happened to him? Something's happened.
Ah.
Tamam, orada ne oldu? Daha bir başlangıç yaptım ve sonra yavaşladı. Evet, sanırım güç konusunda bir sınırlamaları var. Gerçekten garip ama yüz ellinin üzerindeki hızlanma yavaş. Xiaomi'deki bataryanın maksimum güç sağlamak için yeterli şarja sahip olduğu ortaya çıktı. Sadece çok ısındı. Bu yüzden kazanan üçünü de alacak son bir drag yarışı yapmadan önce soğumasını bekledik.
Neck and neck launch. It's coming now. Yeah, his battery's better. <laughs> Look at that. Oh my God. Whoa!
Come on.
Sanırım bu kadar, öyle değil mi Kaynan? Bu kadar. Ama gün çok ısındı. Evet, sanırım bunu daha önce hiç yaşamadım çünkü bunu arka arkaya hiç yapmadım. Evet. İyi bir başlangıç yaptın. Zamanlaman mükemmeldi. Bu hala biraz önde değil mi? İlk yüz metrede yani. Bu sanırım Tesla ve sonra o şey sadece çekip gidiyor.
Her neyse, hadi yapalım şunu. Peki tam olarak ne oldu? Xiaomi kazandı. dört yüz metreyi dokuz nokta üç saniyede tamamladı. Tesla dokuz nokta beş saniyede tamamladı. Bu aslında bir Tesla S Plaid modelinde elde ettiğim en hızlı zaman. Bu da çok daha ucuz olan Xiaomi'nin aslında ne kadar hızlı olduğunu gösteriyor. Şimdi bir rolling yarışı yapacağız ve bunu saatte elli kilometre, yani saatte yaklaşık otuz mil hızla yapacağız. Yani sekiz yüz metre boyunca yarışacağız ve ben bunu başlatacağım. Ne olacağını göreceğiz. üç, iki, bir, başla.
Right, now he's pulling. Look at that. What's the gap gonna be like at the half? Am I gonna hit a limiter? This is still flying. Okay, so we already see that
Tesla'nın başlangıçta çok iyi olduğunu şimdiden görüyoruz, değil mi? Başlangıçta avantajı ve şansı var ama sonra yani o daha çok içten yanmalı motor gibi davranıyor.
That's more like an internal combustion engine car in the way that it goes.
Evet, özellikle iki yüzün üzerindeyken çok ısrarcı. iki yüz ile üç yüz arasında. Sanırım üç yüzü gördüm. Gerçekten mi? Arı gibi ısrarcı ve arı gibi görünüyor. Evet, gerçekten sürekli baskı yapıyor. Tamam, bir kez daha yapalım ve saatte yüz kilometreden deneyelim. Yani saatte altmış mil. üç, iki, bir, başla. Evet, işte bu ilginç.
At that higher speed, that just took off then. This is still pulling. I'm gonna do two ninety over the line.
Tüm bu frenler mutlu değil. Normal frenlerden daha iyi çalışıyorlar. Bunlar yükseltilmiş frenler ve şu anda çok daha iyi çalışıyorlar. Eski frenlerde ve Model S Plaid'de yani sadece uyarı işaretleri ve benzeri şeyler olurdu. Sadece biraz kokuyorlar bunlar. Bu çok çok ilginçti. Daha hızlı giderken o hemen öne geçti. Sanırım bu sefer doğru yaptım. Çünkü bu sefer boost düğmesine bastım. Bu da tam bin beş yüz on dört beygir gücü verdi. Ne? Ne diyorsun? Geçen seferki yarışta sanırım bin üç yüz küsür beygir gücündeydi. Çünkü bin beş yüz beygir gücü elde etmek için yarış sırasında boost düğmesine basmam gerekiyor. Aa tamam, sadece bir şey kontrol etmem gerekiyor. Drag yarışında boost düğmesine basman gerekiyor mu?
İşte ilginç olan da bu. Hayır. Tamam, yani drag yarışını hileli yapmadın. Sorun değil. Sadece ilk yarıştı ama yine de kazandın. Evet, bu stile daha hızlı gidiyor. Şimdi saatte yüz altmış kilometreden, yani saatte yüz milden fren testi yapacağız. Konilere ulaştığımızda tam acil durdurma yapacağız.
Oh! Wow!
Vay canına, ona hayran kaldım. A B S ile arabanın biraz kaydığını gördüm. Yani A B S seni orada tuttu. Bu arabadan çok etkilendim.
Yeah, I think the tire
Evet, sanırım lastikler soğuk. Yine öne doğru kayıyor.
skidding forward.
Ah, yeah, okay.
Evet, tamam, bir şey kazandım. Her şeyi senin kazanmana izin vermeyeceğim. Bundan memnunum ama. Sen memnun musun? Evet, aslında memnunum. Çünkü lastiklerin bu duruma gelmesi için bence biraz zamana ihtiyacı var. Ve ayrıca yüksek hızda çok kolay soğuyor. Aslında ben yani iki yüzün üzerindeki hızlanmadan çok etkilendim. Evet, gerçekten ısrarcı. Evet, gerçekten çok güçlü değil mi? Ve bundan da oldukça etkilendim ve frenlerinden de etkilendim. Her neyse, bunu bize ödünç verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bazı videoları izlemek isterseniz video pencerelerine tıklayın. Ve en yeni ürün yelpazemizi inceleyin. Ha, bunu nasıl durdurabilirim? Tesla'da bunu nasıl yapıyoruz? Aa, işte burada. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz.